Hadi yaz şu çeki bebek.
Yazmayacağım! Yazmayacağım, bıktım artık!
Yaz diyorum sana inat etme!
Hayır! Hayır, ne olacaksa olsun, hayır!
Yazacak! Yaz!
Yazmayacağım, bıktım senden!
Yaz diyorum sana!
Ah!
Ne yaptın sersem?
Kötü bir niyetim yoktu. Korkutmak istedim patladı işte.
Hesapta bu yoktu. Ben gidiyorum. Gel buraya be! Biz şunu yatağına götürelim, sen de çamaşırları topla. Git hadi.
Bir zengin olsam,
Öyle bir derde düştüm ben.
her gün ben de ben... Bom!
Ay, aman ödüm çatladı.
Kolay gelsin madam.
Mersi yavrum.
Yavrum deme fena alıyorum.
Hey yavrum hey, bravo bizim komşuya be! Bir sezonda yedi erkek. Hepsi de ayrı cinsten, bu da tereleli cinsinden. Ah ben böylesine de razıyım ama, o şans bende nerede be?
Arkadan çıkalım.
Hey, kimse yok mu? Kapıyı açık bıraktığına göre yakın bir yere gitmiştir. O gelene kadar biz işimizi bitirelim. Ee, televizyon Niyazi, ustaların ustası. Göster bakalım hünerini. Önce şu vidaları bir sökelim.
Ha? Eyvah fularımı düşürmüşüm.
Bırak şimdi başlatma fularından.
Ne salaksın be! Olmaz. Duman oluruz sonra. Siz gidin ben bir yolunu bulur fularımı alır gelirim. Hadi.
Hiç ses seda çıkmıyor. Acaba içeride ne olur dersiniz? Hadi eski vazifeye devam. Ay! Ah!
Vay vay. Aman kadın gelmeden cızlamı çekmek lazım yoksa lakabımız iki paralık olur.
Ah! Acaba ne oldu ki, ne yapsam acaba?
Aman Niyazi Volta.
Ah!
Eyvah yakayı ele verdik. Bana bak kraliçem beni ne gördün ne de bir şey işittin yoksa...
Ay! Ay! Aa, delidir Zo! Ne yapıyorsun öyle kık pık demek ne olur mu? Ben meraklı karıyımdır, bakacağım ne olursa olsun.
Ulan kadının fularını da almışız. Üstelik adımız hırsızda çıkacak.
Gene dört ayağının üstüne düştün Cesi.
Aa! Ay, aman yarabbim yarabbisi! Polis yoktur, polis! Ah!
Neredesiniz? Üçtür telefon ediyorum. Gece birde Yunan bandıralı bir gemi geçecek. Feneri geçince üç parça mal atacak. Kaptanı bulup malları denizden toplayın. Ne duruyorsun, yaksana!
Düşürmüşüm, sen yakıver.
İyi. Bir gün kendini de kaybedeceksin.
Karıştırma şunu! Hadi işinizin başına.
İstersen ben kalayım ha?
İstersen ben söylerim sana.
<laughs> Morga kaldırmak gerek.
Nasıl bir adamdı? Görsen tanır mısın?
Elbet, tanımaz olurum hiç. Benzincide çalışan iri yarı adam. Ee, adı da şeydir, Televizyon Niyazi.
Ha, anlaşıldı.
He, anlaşıldı he, bravo!
Of, sabah sabah be. Buyurun.
Televizyon Niyazi sen misin?
Evet benim ama siz kimsiniz?
Polis.
Vay namussuz karı. İhbar etti demek.
İtiraf ediyorsun.
İnanın komiser bey, isteyerek olmadı. Kaza oldu. Birden patladı işte.
Giyin bakalım. Bunları karakolda konuşuruz. Etrafı ara.
Ben her akşam bu işi yaparım. Çok dikkatliyimdir.
Gece işi demek.
Evet abi.
Her zaman yaparsın demek ha?
Evet abi. Ama inanın ilk defa başıma böyle bir şey geliyor. Ne yapalım? Öderiz.